Dün öğlen saatlerinde Akınlar Mahallesi mevcut bulunduğumuz alanda yangın meydana gelmiştir. Bu yangında 25 dönümlük arazinin tamamı, vatandaşlarımıza ait 2 dönümlük buğday tarlası ve 1 dönümlük fındık tarlası kısmen yanmıştır. Bununla alakalı herhangi bir can kaybımız bulunmamaktadır. Yaralımız da bulunmamaktadır. Düzce İtfaiyesi öncülüğünde Düzce Belediyesi Birim Müdürlükleri, Gölyaka İtfaiyesi, Kaynaşlı İtfaiyesi, Düzce İl Özel İdaresi ve Orman Yangın ekipleri olaya 29 personel, 18 itfaiye aracı ve 4 iş makinesiyle müdahale etmiştir. Bununla alakalı yangın 6 saat içinde kontrol altına alınmıştır. Soğutma işlemleri halen devam etmektedir. Bu tarz yangınlara sebebiyet vermemek adına vatandaşlarımızı daha dikkatli ve duyarlı olmalarını rica ediyoruz.
Öncelikle bütün destek olan itfaiye teşkilatlarına ve kurumlarımıza buradaki çalışmamız için teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı. Şimdi anız yangınları toplumun önemsemediği yangınlardan bir tanesi ancak büyük sonuçlar doğurabiliyor. Bahçe bakım ve temizliklerinin zamanında yapılması çok önemli. Görüyorsunuz bulunduğumuz alanı, ciddi anlamda bir rüzgar var. Bu rüzgardaki ufak bir alevin çok büyük sonuçlar doğurabileceğini hepimiz anlayabiliyoruz ki dün öyle oldu. Burada dikkat etmemiz gereken şey, önce eğitim alacağız. Yangına müdahale ve yangın güvenliği ile ilgili biz eğitimi açığız. Sürekli vatandaşımıza gruplar halinde eğitim veriyoruz ve ücret talep etmiyoruz. Vatandaşımız yangın güvenliği ile ilgili bilgi edinsin, bizden eğitim talep etsin, eğitim verelim. Vatandaşlarımızdan önemli şunu rica ediyoruz. Bilinçli davransınlar, bahçe bakımlarını yapsınlar. Onun haricinde de yangına sebebiyet verecek hareketlerden kaçınsınlar. 112'ye doğru bilgi aktaracak, doğru lokasyon, doğru adres bildirecek. Onun haricinde olayı doğru şekilde anlatacak. En kısa sürede itfaiye ekipleri gelecek ve müdahale edecek. Birinci en önemli mesele bu. İkincisi de ortamdan kendisini güvenli alana götürmesi ve etrafına duyurması.